Ben çalmadım. Sen, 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 sen çalmadın mı?
Abi Allah kabul etsin.
Amin ustam.
Abi bu yeni aldığımız usta var ya, pek gözüm tutmadı onu benim ya.
Gariban çocuktur. Boş ver. Senin işine bak ustam.
Tamam usta. Orada değil, orada değil. Geri zekalı. Yukarı sök, yukarı, yukarıya. Oraya, oraya, oraya.
Bu, bura mı?
Evet. Bırak lan şunu, bırak. Bırak, bırak.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Abi se, senin para.
Paramı niye çaldın lan?
Usta sen cuma namazına gittin ya. Benim o öbür usta aldı, buraya koydu. Ben de buldum, sana getirecektim.
Ali Usta, ofise gel.
O, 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 usta. Bana yaptığın iyiliği unutmam. O çaldı. Ben, ben, ben nankör değilim.
Gökhan Usta! Buraya bir gel.
Buyur usta.
Usta, kapıyı kapat. Ali Usta paramı çalmış.
Usta ben seni uyardım. Baksana adama.
Ben çalmadım. Sen, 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 sen çalmadın mı?
Ne diyorsun lan sen? Sen çalmadın mı oğlum?
Otur lan yerine.
Usta ben çalmadım ki. Elinde para var zaten, yakalamışsın adamı. Ben seni zaten uyarmadım mı?
Yalan söylüyor.
Ali Usta, sen şeyini topla, işi bırak git. Gökhan Usta, bir çıkar mısın?
Tamam usta.
Usta, bu senin paran. Yemin ederim ben yapmadım. O yaptı.
Ali Usta, sen şunları al. Sen bir ay dinlen. Ben seni söz veriyorum geri buraya getireceğim.
Tabii tabii tamam usta. A- Allah bunu senin yanına bırakmaz. Allah belanı versin. Siktir lan.
Alma mazlumun ahını.